Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir çorba tarifim var. Ben şahsen mantarı hem kendisini hem de çorbasını da çok seviyorum. Sizinle bu sefer sebzeli mantar çorbasını paylaşmak istiyorum. Daha önce de kanalımda e, bir sürü çeşit çeşit çorbalar var. Aynı yöntemlerle yapılmış mantar çorbası tarifim de var. Bu sefer içine biber ekledim ve çok farklı bir tat ortaya çıktı. İsterseniz hep beraber tarife geçiyoruz. Önce şöyle videoyu uzatmamak adına malzemelerimi hazırladım. Şöyle mantarlarımı çok ufak, minik minik doğradım. Göstereyim şöyle. Kaşığı alınca daha e, iyi anlaşılır. Bu şekilde ufak ufak doğramak gerekiyor. Aynı şekilde bir kapya biber ve bir de bir tane yeşil biber doğradım. Hani çok değil, bir tane, çok büyüklerden de değil. Ve bir baş soğan da aynı şekilde minik minik doğradım. Bir su bardağı sütümüz ve bir kaşık unumuz var. Şimdi hep beraber ocağa geçiyoruz. Şimdi tencereme bir yemek kaşığı tereyağı alalım. Tabii siz sıvı yağla da yapabilirsiniz. Ama tereyağla yaparsanız ayrı bir lezzeti olur. Yağımız eridikten sonra içine soğanımızı ekliyoruz. Soğanımızı kavurmadan bir karıştıralım. Ve ardından hemen biberlerimizi ekliyoruz. Bir ikisi birlikte kavrulsun. Eğer soğan önce kavurursak sonra biberleri eklersek bu sefer soğan iyice yanar. Öyle olmasını istemiyorum. İkisini birlikte kavuralım. Şöyle yağını salana kadar, hani biberler e, özellikle kapya biber biraz sulanır. Yağını salana kadar bu şekilde kavuruyoruz. Yakmadan. Ve içine mantarlarımızı ekliyoruz burada. Mantarlarımız da biliyorsunuz sulanır. Sulanıp suyunu çekene kadar onları da kavuralım. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayalım. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Ben e, gerektiği kadar hani gayret ediyorum. En kısa zamanda sizlere dönüş yapmaya çalışıyorum ama biraz geç de olabilir. Hakkınızı helal edin. Ve mantarlarımız da şöyle gördüğünüz gibi yağını salamaya başladı. İçine bir kaşık un ekliyoruz. Ben şöyle çırpıcı aldım. Daha kolay karıştırırım un eklenince diye düşünmüştüm. Ama sanırım pek de bu çırpıcıyla biraz zor oldu. Pek de kolay olmadı. Ee, kaldığım yerden tahta kaşığımla devam ediyorum. Şöyle arada tencereye un yapışabilir. Onu da kazmayı unutmayın. Yapışmasın, yanar yoksa. Un kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Ve üzerine soğuk su, kesinlikle soğuk su ekleyelim ki unumuz topaklanmasın. Burada çırpıcıyla devam ediyoruz iyice açmak için. Ben üç su bardağı, klasik su bardağı suyum. üç su bardağı ediyor. Ekledim ve çırpıcıyla iyice açalım.
Bu arada eğer e, suyunuz az gelebilir, siz bir yandan da sıcak su bulundurun. Az gelirse e, kıvamı kaynadıktan sonra belli olur ancak. Kıvamını biraz açabilirsiniz sıcak suyla. Aşıya, kaynar aşıya hani e, soğuk su eklenmez diye bir kenarda sıcak suyunuz bulunsun. Ve ben e, su eklemedim, gerek görmedim. Kıvamı gayet yeterli. Kaynamaya başladıktan sonra beş altı dakika kadar kaynatıyoruz bu şekilde. İyice hem sebzeler pişsin ve indirmeye yakın bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Sütsüz olur mu olmaz mı? Tabii ki olur diye düşünenler için ama e, burada unutmamak lazım ki süt de ayrı bir lezzet veriyor. Tabii ki sütsüz de olur ama bu lezzeti yakalayamazsınız. Süt ayrı bir lezzet veriyor. Sütü ekledikten sonra pardon kaynama şöyle fokurdamaya başladıktan sonra hemen altını kapatıyoruz. Ben içine biraz böyle karabiber koydum ve burada tuzunu ayarlıyoruz. Kesinlikle yoğurtlu ve sütlü çorbaların altını kapattıktan sonra ben tuzunu ekliyorum. Çünkü kesilme olabilir. Altını kapattıktan sonra tuzunu da ayarladık. İyice eritelim ve çorbamız servise hazır. Kesinlikle malzemeleri hazırladıktan sonra bir on dakikanızı bile almaz. Enfes bir çorba. Kesinlikle yapın, deneyin. Biber de çok aşırı değil. Birer tane zaten doğramıştım. Çok büyük de değil biberlerim. Ve mantar çorbasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir deneyin derim. Ben hazır çorba kesinlikle sevmem, almam. Siz e, bu şekilde deneyin. Bir daha hazırı da içmeyeceksiniz. Ve her sebzeden çorba yapılır. Hazırın içinde bir sürü koruyucu madde var. Ve şöyle üzerine kesinlikle tavsiye ederim, maydanoz çok yakışıyor. Servis ederken şöyle kasenin üzerine biraz maydanoz serpelim. Maydanoz da ayrı bir lezzet veriyor. Ve afiyet olsun diyorum. Yapan herkese kolay gelsin. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Ve tabii ki ben yanıma şöyle gözleme de yaptım. Çok yakıştı. Kesinlikle tavsiye ederim. Hazır yufkadan gözleme nasıl yapılır? Ayrıca o da kanalımda mevcut tarifi.